Merhaba, üçüncü modüle hoş geldiniz. Umarım eğitimlerimiz keyifle devam ediyordur. Bu modülde, yanlışsız öğretim yöntemlerine ilişkin detaylı bilgiler paylaşacağım. Hazırsanız bir örnekle başlayalım. Ayşe, altı yaşında Down sendromu olan bir öğrencidir. Yeni kelimeleri öğrenmekte ve bu kelimeleri doğru bağlamda kullanmakta zorluk yaşamaktadır. Ayşe'nin dil gelişimindeki gerilik, onun sosyal ortamlarda kendini ifade etmesini zorlaştırmakta ve yaşıtlarıyla olan iletişiminde engeller yaratmaktadır. Yanlış yapma korkusu, Ayşe'nin yeni kelimeleri denemekten kaçınmasına neden olabilmektedir. Öğretmeni, Ayşe'nin dil becerilerini geliştirmek ve günlük hayatta daha etkili iletişim kurmasını sağlamak için yanlışsız öğretim yöntemlerinden biri olan sabit bekleme süreli öğretimi uygulamaya karar verir. Öğretmen, Ayşe'ye yeni bir kelime öğretirken sabit bekleme süreli öğretim yöntemini kullanır. İlk olarak, öğretmen Ayşe'ye kelimeyi söyler ve tekrarlaması için beş saniye bekler. Eğer Ayşe bu süre içinde doğru cevabı verirse, öğretmen onu hemen övgüyle pekiştirir. Eğer Ayşe bu süre içinde cevap veremezse ya da yanlış bir cevap verirse, öğretmen hemen doğru cevabı vererek Ayşe'ye modeli gösterir ve ardından tekrar denemesi için beş saniye daha bekler. Bu süreç, Ayşe'nin doğru cevabı öğrenmesini ve hatasız bir şekilde pekiştirmesini sağlar. Sonuç olarak, Ayşe, sabit bekleme süreli öğretim yöntemi sayesinde yeni kelimeleri öğrenirken hata yapma korkusu olmadan doğru cevaba ulaşır. Bu yöntem, Ayşe'nin dil becerilerini güvenle geliştirmesine ve yeni kelimeleri günlük hayatta etkili bir şekilde kullanmasına yardımcı olur. Yanlışsız öğretim yöntemleri, örnekte görüldüğü gibi, öğrencinin öğrenme sürecinde hata yapmasını en aza indirgemeyi hedefleyen stratejilerdir. Bu yöntemler, özellikle özel eğitimde, öğrencinin doğru cevaba ulaşmasını sağlamak için ipucu verme, model olma ve kademeli geri çekilme gibi teknikleri içerir. Ayşe'nin örneğinde olduğu gibi, yanlışsız öğretim, öğrencinin özgüvenini artırarak, öğrenme sürecini daha etkili ve stressiz bir hale getirir. Bu yöntem, öğrencinin doğru öğrenme alışkanlıkları geliştirmesini ve yeni bilgileri kalıcı bir şekilde kazanmasını destekler. Şimdi de yanlışsız öğretim yöntemlerinin özelliklerinden bahsedelim. Yanlışsız öğretim yöntemleri, oldukça sistematik ve yapılandırılmış biçimde sunulan doğrudan öğretim sürecidir. Farklı öğrenme özellikleri gösteren bireylere etkili, aynı zamanda daha az hata ile ve daha kısa sürede sonuçlanabilecek yöntemlerle öğretim sunarak öğretimin niteliği arttırılabilir.
Bunun yanı sıra, öğretim alan ve sunan bireylere, yani öğrenciye ve öğretmene, yöntemler arasında tercih yapabilme olanağı tanınabilir. Bu tür bir seçim yapabilmek ise, birey ve ailesinin yaşam kalitesini olumlu yönde etkileyebileceği gibi uygulamacının da mesleki yaşamını olumlu yönde etkileyebilir. YANLIŞSIZ öğretim yöntemlerinin öğretim sürecinde kullanımının tercih edilmesini üç nedene bağlanmaktadır. Birincisi, bu öğretim yöntemlerinin etkili öğretim yöntemleri olmasıdır. İkincisi, YANLIŞSIZ öğretim yöntemlerinde öğretim sırasında bireyin hemen tüm denemeleri doğru olarak yanıtlaması nedeniyle, uygulamacı ve birey arasında olumlu etkileşim gelişmesine yardımcı olduğu görülmektedir. Yani öğrenci ile öğretmen arasında olumlu bir etkileşim sağlamaktadır. Üçüncüsü ise, YANLIŞSIZ öğretim yöntemleri uygulanırken sunulan ipucunun bireyin doğru tepkide bulunma olasılığını arttırması ve daha fazla pekiştireç almasını sağlaması, ek olarak, öğretim sırasında hata düzeyinin düşük olması nedenleriyle, bireyin olumsuz davranış sergileme olasılığının düşük olduğu görülmektedir. YANLIŞSIZ öğretimi, uyaran ya da hedef davranışla ilgili araç gereçlerin programlanarak sunulması olarak açıklamışlardır. Bu programlamayla, bireyin üzerinde çalışılan davranışa ilişkin doğru tepkide bulunması amaçlanmaktadır. Yani uyaran kontrolü sağlanmaya çalışılmaktadır. Uyaran kontrolünün ise, belirli davranış öncesi uyaranların varlığında bireyin bu uyaranlara tahmin edilebilir ve güvenilir biçimde tepkide bulunmasıdır. YANLIŞSIZ öğretim yöntemlerinin kullanılmasının bazı önemli noktalarda yarar sağladığı görülmektedir. Bunlardan ilki, geleneksel öğretim yöntemlerine yanıt vermeyen bireylerin, YANLIŞSIZ öğretim sunulduğunda öğretimden daha fazla yarar sağlayabilmesidir. YANLIŞSIZ öğretim yöntemleri etkili ve verimli yöntemler olduğu için YANLIŞSIZ öğretim alan birey ve yakınlarının, örneğin, ailelerinin, akranlarının yaşam kalitesi artabilir. Ayrıca, geleneksel öğretim yöntemlerine yanıt vermeyen bireylerle çalışan uygulamacılara, farklı alternatiflerin de bulunduğu gösterilmiş olur, dolayısıyla, mesleklerini daha rahat icra etmeleri sağlanabilir. Eğitim sürecine katılan herkes, örneğin, öğretmen, çocuk ve aile, kişilik özelliklerine ve tercihlerine uygun öğretim yöntemleri seçme konusunda daha şanslı hale gelebilirler. Son olarak, geleneksel yöntemlere kıyasla hata oranı daha düşük olduğu için, öğretim sırasında bireyin uygun olmayan davranış sergileme olasılığı daha düşük olabilir. Yani öğretim esnasında oluşabilecek problem davranışlara da müdahale edilmiş olur. YANLIŞSIZ öğretim yöntemleri genel olarak iki grupta toplanmaktadır. Birincisi, tepki ipuçlarının sunulduğu öğretim yöntemler, ikincisi ise, uyaran ipuçlarının sunulduğu öğretim yöntemlerdir.
Tepki ipuçlarının kullanıldığı yöntemler, birey tepkide bulunmadan önce ipucu sunularak bireyin doğru tepkide bulunmasının sağlandığı yöntemlerdir. Uygulamacı yani öğretmen, sunduğu ipucunu silikleştirerek, bireyin yani öğrencinin, giderek yalnızca kendisine sunulan uyarana doğru tepkide bulunmasını sağlar. Böylece, uyaran kontrolünün ipucundan beceriye geçişi sağlanmış olur. Tepki ipuçlarının sunulduğu yanlışsız öğretim yöntemleri sekize ayrılmaktadır. Sabit bekleme süreli öğretim, eşzamanlı ipucuyla öğretim, artan bekleme süreli öğretim, davranış öncesi ipucu ve sınamayla öğretim, davranış öncesi ipucu ve silikleştirmeyle öğretim, aşamalı yardımla öğretim, ipucunun giderek azaltılmasıyla öğretim, ipucunun giderek arttırılmasıyla öğretim. Bu yöntemler genellikle öğrencinin ve öğretmenin özelliklerine göre belirlenerek kullanılmaktadır. Uyaran ipuçlarının kullanıldığı yöntemler ise, hedef davranışı başlatması beklenen hedef uyaranda ve ipucu sağlayan uyaranda, hedef uyaranın algılanmasını kolaylaştırmak amacıyla, sistematik uyarlamalar yapılması olarak tanımlanmaktadır. Uyaran ipuçlarının kullanıldığı öğretim sürecinin ilk aşamasında uyaranlar bireyin doğru tepki vermesini kesinleştirir biçimde sunulur. Öğretim sürecinde uyaran kontrolü, giderek, ipucundan hedef uyarana aktarılır ve bireyin hedef uyarana doğru tepki vermesi sağlanır. Uyaran ipuçlarının kullanıldığı öğretim yöntemleri üçe ayrılır. Bunlar, bir. Uyaranı silikleştirme, iki. Uyarana şekil verme ve üç ise, uyarana ipucu eklemedir. Tepki ipuçları yöntemlerinin, uyaran ipuçları yöntemlerine kıyasla tercih edilmesi önerilmektedir. Genellikle öğretmenler tarafından da, özel eğitim çalışmalarında, tepki ipuçları yöntemleri tercih edilmektedir. Yanlışsız öğretim yöntemlerinin her birinde kullanılan ve her biri için geçerli olan bazı kavramlara hakim olamamız gerekmektedir. Bunlar, hedef uyaran, ipucu, kontrol edici olan ve olmayan, deneme, yanıt aralığı, denemeler arası süre ve silikleştirme gibi kavramlardır. Şimdi gelin birlikte bu kavramları açıklayalım. İlk olarak hedef uyaran kavramını açıklayalım. Soru ya da ifade olarak sunulabilen hedef uyaran, bireye yanıt vermesi gerektiğini anımsatmak üzere kullanılır. Bir başka deyişle, hedef uyaran, uygulamacının bireye yönelttiği herhangi bir yönerge ya da soru olarak tanımlanmaktadır. Hedef uyaranla, bireye davranışı yerine getireceği anımsatılırken, nasıl yerine getirmesi gerektirdiğine ilişkin bir ipucu verilmez. Bireyin tepkide bulunmasını sağlamak üzere kullanılan hedef uyaran, beceri yönergesi, çevre düzenlemesi ve doğal olarak oluşan olaylardan biri ya da birkaçı kullanılarak sunulur.
Beceri yönergesi, bireye yanıt vermesi ya da tepkide bulunması gerektiğini anımsatmak üzere kullanılan açıklama ya da sorulardır. Örneğin, öğretim ya da yoklama aşamasında uygulamacının, "Bana kırmızı arabayı göster, peçeteyi katla" biçimindeki komutları ya da "Kırmızı araba hangisi" gibi soruları birer beceri yönergesidir. Örneklerden de anlaşılacağı gibi, beceri yönergesinde öğrenciye sadece ne yapması gerektiği söylenir, öğrencinin nasıl yapması gerektiğine ilişkin açıklamada bulunulmaz. Çevre düzenlemesi, uygulamacının doğrudan sözel açıklama ya da soru sorması yerine, hedef davranışa ilişkin çevresel düzenleme yaparak, bireyin tepkide bulunmasını sağlamasıdır. Örneğin, resim boyama etkinliği öğretilirken, öğretmen gerekli araç gereci masanın üzerine koyarak öğrencinin davranışı sergilemesini sağlayabilir. İleri derecede zihin yetersizliği olan bireylere davranış ve beceri öğretirken çevre düzenlemesi, beceri yönergesiyle birlikte sunulabilir. Örneğin, öğretmen resim boyamak için gerekli araç gereçleri masanın üzerine koyarken, "Haydi, şimdi resmi boya" biçiminde beceri yönergesini de sunabilir. Doğal olarak oluşan olayların öğretimde uyaran olarak kullanılması durumunda ise, davranış ve beceriler olayların doğal oluşumları sırasında öğretilmeye çalışılır. Örneğin, öğrenciye diş fırçalama becerisi öğretilirken, yemek yeme eyleminin bitişinin, öğrenciye dişini fırçalaması için uyaran olması beklenir, yatak toplama becerisi için ise, bireyin uyanarak yataktan kalkması, bireyin yatağını toplaması için doğal olarak oluşan uyaran olabilir. Hedef uyarana karar verirken, öğretim sunulan bireyin özellikleri, öğretilecek davranış ya da becerinin özellikleri, öğretimin gerçekleştirileceği ortam gibi değişkenler dikkate alınmalıdır. Bu sayede öğretim daha etkili hale getirilir. Yanlışsız öğretim yöntemlerinin tümünde kullanılan bir diğer kavram ise ipucudur. İpucu, bireyin tepkide bulunmasından önce uygulamacı tarafından bireyin doğru tepkide bulunma olasılığını arttırmak üzere sunulan uygulamacı yardımı olarak tanımlanır. Bireyin tepkisi üzerindeki etkisine göre iki tür ipucu söz konusudur: kontrol edici ipucu ve kontrol edici olmayan ipucu. Kontrol edici ipucu bireyin doğru tepki vermesini kesinleştiren ipucu, kontrol edici olmayan ipucu ise bireyin doğru tepkide bulunma olasılığını arttıran ancak kesinleştirmeyen ipucu olarak tanımlanır. Alan yazına baktığımızda altı çeşit ipucu görülmektedir. Bunlar, mimik ipucu, sözel ipucu, resimli ya da iki boyutlu ipucu, model ipucu, kısmi fiziksel ipucu ve tam fiziksel ipucudur.
Öğretim sırasında kullanılan ipuçlarının çoğu yapay ipuçlarıdır ve yapay ipuçları, bireyin uygulamacıya bağımlılığını arttırabilir. Oysa, pek çok durumda öğretimin amacı, bireylerin öğretim sonunda bağımsızlıklarını arttırmaktır. Dolayısıyla, bu olası bağımlılığı ortadan kaldırabilmek ya da en aza indirebilmek üzere ipuçları doğal biçimde sunulmalıdır. İpuçlarını daha doğal hale getirebilmek için ise, şu noktalara özen gösterilmelidir. İpucu davranışın doğal ortamında geçen terminolojiye uygun olarak sunulmalıdır. Örneğin, bir fabrikada çalışacak bir bireye işiyle ilgili davranışlar öğretilirken, o işte kullanılan terimler, örneğin, makine isimleri, işlem isimleri kullanılmalıdır. Bireye uygunluk göstermesi koşuluyla, doğal olarak rastlanma olasılığı yüksek olan ipucu türlerinin kullanılması öncelikli olarak yeğlenmelidir. Birey zincirleme bir davranışta bir beceri basamağını yerine getiremiyorsa ya da atlıyorsa, bu durumda ipucu kullanılarak o basamağın sergilenmesi gerçekleştirilmelidir. Akıcılık, genelleme, kalıcılık gibi öğrenmenin diğer aşamalarına ilişkin öğretim yapılıyorsa, ipucu ve hata düzeltmesi teknikleri birlikte kullanılabilir. Bireye, ipucunun sunulmadığı ortamlarda ipucuna gereksinim duyduğu anlarda ipucu talebinde bulunması öğretilmelidir. Uygun ipucunun belirlenerek etkili biçimde kullanılabilmesi için şu kurallar önerilmektedir. En ılımlı ipucu, birey vücudu üzerinde en az kontrol gerektiren ancak en etkili olan ipucu seçilmelidir. Gerekli durumlarda ipucu türleri birleştirilerek kullanılmalıdır. Davranışla doğrudan ilgili ve en doğal ipucu türü seçilmelidir. İpucu sadece öğrencinin dikkatini yönelttiği durumlarda sunulmalıdır. İpucu öğrenciyi destekleyici biçimde ve öğretim atmosferi içinde sunulmalıdır. İpucu olabildiğince erken silikleştirilmelidir. İpucu gelişigüzel biçimde kullanılmamalıdır. Yanlışsız öğretim yöntemlerinde kullanılan kavramlardan bir diğeri de deneme kavramıdır. Deneme, davranış öncesi uyaranları, ipucu ve olaylar, bireyin davranışını ve davranış sonrası uyaranları kapsar. Örneğin, bireye, aşağıdakilerden hangisi uçak? Bana göster. Hedef uyaranının verilmesi, bak, bu uçak. Biçimindeki ipucunun verilmesi ve bireyin yanıtı, olumlu ya da olumsuz, deneme sürecini oluşturur. Verilen bu örnekte, aşağıdakilerden hangisi uçak? Bana göster. Hedef uyaranı, bak bu uçak. İpucu, davranış öncesi uyaran ve ipucunu, bu uçak bireyin yanıtını ve aferin doğru bildin, davranış sonrası uyaranı temsil etmektedir.
Bir diğer kavramımız da, yanıt aralığı kavramıdır. Yanıt aralığı, hedef uyaran ve ipucu sunulduktan sonra bireyin yanıt vermesini beklemek üzere geçen süre olarak tanımlanmaktadır. Örneğin, nesne ismi tanıma becerisinin öğretildiği bir çalışmada uygulamacının, bu nesnenin ismi nedir, beceri yönergesini ve kapı kontrol edici ipucunu sunduktan sonra, öğretilen beceriye göre dört ila beş saniye gibi bir süreyle öğrencinin yanıt vermesini beklemesidir. Yanıt aralığının uzunluğuna, bireyin öğrenme özelliklerine, üzerinde çalışılan hedef davranışa ve öğretim düzenlemesine, örneğin, grup ya da bireysel, bağlı olarak karar verilmesi gerektiğine dikkat edilmelidir. Şimdi de denemeler arası süre kavramını açıklayalım. Denemeler arası süre ise, bireye hedef uyaran ve ipucu sunularak yanıt aralığı süresince bireyin yanıt vermesi beklendikten sonra yeni bir hedef uyaran sunmak üzere geçen süredir. Örneğin, nesne ismi tanıma becerisinin öğretildiği bir çalışmada uygulamacının, bu nesnenin ismi nedir, beceri yönergesini ve kapı kontrol edici ipucunu sunduktan, beş saniye süreyle yanıt aralığını bekledikten sonra, bireyin yanıtına bağlı olarak, ikinci kez aynı ya da farklı hedef uyaranı sununcaya kadar geçen süredir. Denemeler arası süre olarak genellikle dört ila beş saniye gibi bir süre benimsenir. Ancak, tıpkı yanıt aralığında olduğu gibi, bireyin öğrenme özelliklerine, üzerinde çalışılan hedef davranışa ve öğretim düzenlemesine, örneğin, grup ya da bireysel, bağlı olarak denemeler arası süreye karar verilmesi gerektiğine dikkat edilmelidir. Bunun yanı sıra, alan yazında, bir öğretim oturumunda kaç denemenin yer alacağı öğretim sunulan kişi, hedef davranış ve benzeri değişkenlere göre değişiklik göstermektedir. Son kavramımız silikleştirme kavramıdır. Yanlışsız öğretim yöntemlerinde silikleştirme üç durumda yapılmaktadır. Bunlar, ipucunda silikleştirme, pekiştireçlerde silikleştirme, uyaranda silikleştirmedir. İpucunda gerçekleştirilen silikleştirme, ya öğretimde gelişme kaydedildikçe yavaş yavaş, ya da birden ortadan kaldırılarak gerçekleştirilir. Böylece bireyin doğal uyarana doğru tepkide bulunması sağlanır. Anımsayacağınız gibi, bu duruma uyaran kontrolü denmekteydi. Diğer bir deyişle, uyaran kontrolünün ipucundan beceriye geçmesiydi ki bu durumda da öğrenme gerçekleşmekteydi. Pekiştireçlerde silikleştirme ise, ölçüt karşılanıncaya değin sürekli pekiştirmenin kullanılması ve zamanla diğer pekiştirme tarifelerinin benimsenmesiydi.
Uyaranda silikleştirme ise, bir davranış ya da becerinin öğretiminde kullanılan uyaranın öğrenmeyi kolaylaştırmak üzere çeşitli yönlerinin ön plana çıkarılması ya da uyaranın abartılı biçimde sunulması, zaman içinde öğrenme gerçekleştikçe uyaranda gerçekleştirilen bu uyarlamanın silikleştirilmesiyle uyaranın doğal biçimde sunulması ile sağlanabilir. YANLIŞSIZ öğretim yöntemleri ile ilgili paylaştığımız bilgileri gelin şimdi kısaca özetleyelim. Öğretim yöntemlerinin etkililik ve verimliliklerinin araştırılması, farklı öğrenme özellikleri gösteren bireylere daha nitelikli öğretim sunmak açısından önemlidir. YANLIŞSIZ öğretimde, öğrenen kişilerin beceri ve kavramları en iyi biçimde öğrenmelerinin, öğretim sırasında yaptıkları hatalardan değil öğretim sırasında gerçekleştirdikleri olumlu yanıt ve alıştırmalardan kaynaklandığı kabul edilmektedir. YANLIŞSIZ öğretim olarak adlandırılan bu yaklaşımda pek çok yöntem yer almaktadır. YANLIŞSIZ öğretim yöntemlerinin öğretim sürecinde kullanımının tercih edilmesi üç nedene bağlıdır. YANLIŞSIZ öğretim yöntemleri etkili öğretim yöntemleridir. Uygulamacı ve birey arasında olumlu etkileşim geliştirmektedir. Bireylerin daha fazla pekiştireç almalarını ve öğretim sırasında daha az hata yapmalarını sağlayarak bireylerin olumsuz davranış sergileme olasılıklarını düşürmektedir. YANLIŞSIZ öğretim yöntemleri genel olarak iki grupta toplanmaktadır. Tepki ipuçlarının sunulduğu öğretim yöntemleri ve uyaran ipuçlarının sunulduğu öğretim yöntemleri. Tepki ipuçlarının kullanıldığı öğretim yöntemleri, birey tepkide bulunmadan önce ipucu sunularak bireyin doğru tepkide bulunmasının sağlandığı yöntemlerdir. Tepki ipuçlarının sunulduğu öğretim yöntemleri, sabit bekleme süreli öğretim, eşzamanlı ipucuyla öğretim, artan bekleme süreli öğretim, davranış öncesi ipucu ve sınamayla öğretim, davranış öncesi ipucu ve silikleştirmeyle öğretim, aşamalı yardımla öğretim, İpucunun giderek azaltılmasıyla öğretim, ipucunun giderek arttırılmasıyla öğretim olarak sekiz grupta toplanmaktadır. Uyaran ipuçlarının kullanıldığı yöntemler, hedef davranışı başlatması beklenen hedef uyaranda ve ipucu sağlayan uyaranda, hedef uyaranın algılanmasını kolaylaştırmak amacıyla sistematik uyarlamalar yapılması olarak tanımlanmaktadır. Uyaran ipuçlarının kullanıldığı öğretim yöntemleri üçe ayrılır: uyaranı silikleştirme, uyarana şekil verme ve uyarana ipucu ekleme. Tepki ipuçları yöntemlerinin uyaran ipuçları yöntemlerine kıyasla tercih edilmesi önerilmektedir. Soru ya da ifade olarak sunulabilen hedef uyaran, bireye yanıt vermesi gerektiğini anımsatmak üzere kullanılır ve üç biçimde sunulabilir: beceri yönergesi, çevre düzenlemesi ve doğal olarak oluşan olaylardan birinin ya da birkaçının kullanılması.
Beceri yönergesi, bireye yanıt vermesi ya da tepkide bulunması gerektiğini anımsatmak üzere kullanılan açıklama ya da sorulardır. Üçüncü modülümüz burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Modül sonu değerlendirme testinde başarılar dilerim. Son modülde görüşmek üzere.